Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Bir pazar günündeyiz. Hava güzel. Ee, pikniğe gideceğiz arkadaşlar. Hakkari'deki ekiple buluşup Çukurca'ya pikniğe gideceğiz inşallah. Hava güzel arkadaşlar. Ee, yüksek hava, sabahları çok soğuk oluyor. Ben şu an üşüyorum yani. Ama Çukurca tarafı e, gerçekten çok sıcak oluyor. Acayip bir sıcak var orada.
Hoş geldiniz. Buradan mı gideceğiz? Aşağı mı doğru yukarıdan mı gideceğiz? Ne yukarıdan? Ahmet abi mi alacağız? Selamünaleyküm. Eldiven var, sıkalım. Kardeşim merhaba. Nasılsın? Hoş bulduk. Nasıl Zübeyir abi? Sesi nasıl, yetiyor mu sesi? İlk önce sesinden bahsedin.
Sesi güzel.
Sesi güzel yetiyor değil mi? Uzaktan gelince fark ediliyor. Tamam. <laughs> İyidir abi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ne yapıyorsun abi? İyisin?
Tekeri benimkinin iki katı var.
<laughs> Abi çok kalın tekerli ya. Çok iyi. Herkes Harley zannediyor da.
Aynen. Ondan sonra daha da yapıştır şuraya.
Ayaklı kaldır, ayaklı. Bu sizin bildiğiniz motor değil. Bir, bir, bir sefer vurdu mu çalışıyor.
Tam erkek işi.
Evet arkadaşlar, toplandık. Çukurca'ya doğru gideceğiz. Şimdi birazdan hareket edeceğiz. Videoyu çekimlere devam edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Ahmet abi de geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, eldivenim var.
Hoş gelmişsin.
Sıkıntı yok. Hoş bulduk abi. Nasıl abi, makineyi beğendin mi?
Yo, bunlar çok güzel. Ben geçmişte de hep eee, almak istediğim bir motordu.
Vallahi. Bir Regal Raptor.
Eee, sadece niye almadım? Benzin göstergesi yoktu. Vites göstergesi yoktu.
Eyvallah, bunda da yok.
O yüzden ben dedim.
Aynen, bunda da yok.
Ha, Robim land
Yok,
Evet, toparlandık neredeyse.
Güzel, hoş gelmişsin.
Her türden motor var, ne istiyorsanız var.
Durumun nasıl? İyisin?
Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, Hakkari ekibiyle Yüksekova ekibi yine tekrardan üç seneden sonra yeniden buluştuk arkadaşlar. Şimdi Çukurca'ya doğru gideceğiz. İşte yakıtlarımızı aldık falan, hepimiz hazırlandık. Ee, gidip orada piknik yapacağız. Ondan sonra dağılacağız. Şimdi birkaç eksik arkadaşlar var. Onlar Hakkari'den geliyorlar, aşağı doğru iniyorlar. Hakkari hemen şu üst tarafta. Şimdi arkadaşlar, Çukurca videomuzu izlediyseniz üç sene önce attığım Çukurca videosu, tam bu noktada e, videoyu almıştım. Aynı yerde üç sene sonra tekrar hepimiz bir aradayız. Çukurca'ya doğru gideceğiz. Ahmet abi, üç seneden sonra yine Çukurca'ya gidiyoruz.
üç seneden sonra tekrar bir Çukurca turumuz olacak. İnşallah e, güzel bir tur olacak.
İnşallah abi. üç seneden sonra yine gideceğiz nasip olursa, kısmet olursa. Ama benzin aldın mı?
Tamam.
Benzin aldın mı abi?
Okay, yes.
Tamam. Abi herkes hazırlandı. Şimdi pikniğe Çukurca'ya doğru gidiyoruz. <laughs> Zübeyir abi yine akrabasıcı. Depin kontrol noktası. Buradan sağa saparsanız Şırnak'a doğru gidersiniz. Sola saparsanız da Yüksekova Van'a doğru gidersiniz. Zaten levhalar var. üç yıldan sonra arkadaşlar ilk kez tekrardan hep beraber Çukurca'ya gidiyoruz. Şu an Hakkari'den çıkıyoruz arkadaşlar. yetmiş kilometre bir yolumuz var. Ee, İnşallah sağ salim bir şekilde gideriz. Şu anda e, sayımız sekiz kişi arkadaşlar. Ee, Çukurca'da da bir arkadaşımız var. Motorcu bir arkadaşımız. Mikail abi. Onunla dokuz kişi olacağız. Yani bayağı bir kalabalığız. Kunabız Çığ Tüneli. Kunabız Çığ Tüneli'ymiş.
Burada bir su içelim. Soğuk su var burada. Buz gibi arkadaşlar. Sesi de veriyorum ara gazı.
Bunun silindir sesi güzel abi.
Değil mi?
Silindir sesi.
Güzel yapmışlar ya. Evet. Çok küçük bir şey ya. Bu var ya, bana oyuncak gibi geliyor. <laughs> Evet, bajajlar. En çok bajajlar M T yirmi beş var bizde. Nasıl, su soğuk mu Zübeyir abi?
Buz gibi abi.
Buz mu?
Aynen.
Hadi bir aç şunu.
Neyi açayım abi? Kamerayı mı?
Ben burada fotoğraf çekileyim dedim. Arkadaşlar gitti.
üç yıldır gelmedik buralara, vay be. Şimdi Çukurca yazısında senin ne güzel Çukurca. <laughs> Güzel bir yazı yazmışlar. Şimdi bizim arkadaşlar önde gidiyorlar. Ben de yetiştim onlara. Şimdi girişimizi yaptık. Ahmet, Edi, Mikail abiyle buluşacaktık doğrusu. Hoş bulduk abi, nasılsın? Elhamdülillah. <laughs> Tamam, öyle yapalım. Evet arkadaşlar, Çukurca'dayız. üç yıldan sonra geri geldik. Burası, burası daha önce yoktu. Daha bir yeni yapıldı. Yeni yaptılar. Güzel olmuş ya. Vallahi çok güzel yapmışlar abi. Beğendim. Böyle farklı farklı şeyler yapmışlar orada ya. Çok güzel yapmışlar.
Evet arkadaşlar, tekrarla, tekrardan Çukurca'dayız. üç seneden sonra Çukurca'dayız. <laughs> Vay be. Güzel olmuş buralar. Çok güzel yapmışlar buraları. Falan iyi ya. Ne güzel şeyler yapmışlar burada. Bakın arkadaşlar, burada eski yaşam yerleri var. Bu eski harabe evler falan var. Çok güzel ya. Eski yerleşim yerleri. İlk Çukurca'ya yerleşen insanlar orada yaşamışlardı. Ha, çocuklar. Çocuklar merhaba. <laughs> Aslında biraz gelişmiş ya bayağı. üç yıldan öncesine üç yıldan öncesi üç yıldan öncesine rağmen bayağı de güzelleşmiş ya. Şimdi buraya kadar geldik, turladık. Şimdi aşağı ineceğiz. Fotoğraf çekileceğiz. Sağ be. Arkadaşlar. <laughs> Adam benim motora en iyisi senin motordur. Vallahi abi güzel ya. Havası sıcak arkadaşlar bayağı bir, şu an bakmayın. Şöyle bütün herkes ekipmanlı ama yanıyoruz yani. Adana'dan farkı yok ya o kadar. Yani arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar herkes şuraya dikkat çekiyor. Gerçekten güzel. Sıkıntı yok. Gel abi. Fotoğraf çekileceğiz. Burada eski evler var ya. Ondan dolayı güzel çıkar. Şimdi arkadaşlar Çukurca'dayız. İşte birkaç içecek içecek aldık. Pikniğimiz için. Geç olmadan gidip yemeğimizi yapmamız lazım. Van'dan da arkadaşlar geliyormuş, iki kişi. Mesut abi Güller. Ben Kemal abinin motoruna geçtim. M T yirmi beşe. O da benim makine aldı, regali. <laughs> Bana tuhaf geliyor. Lan bu çok küçük geliyor bana ya. Var benim. Lan nerede bunun ayakları? A- ayak yerini arıyorum ya. <laughs> Ayak yerini arıyorum. <laughs> Allah var ya. Ama böyle M T, M T serisini özlemişim. Doğrusu hani satalı çok olmadı ama gene bir özlem duyuyor insan ya. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ee, geldik Çukurca'ya. Pikniğimizi yaptık. Etimizi, mangalımızı yedik. Şimdi e, hazırlanıp Yüksekova'ya doğru gideceğiz. Ee, çok güzel bir gün oldu. Sağ olsun Mikail arkadaşımız bizi misafir etti. <laughs> He, biliyorum.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, Çukurca videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Abi her şey güzel miydi? Bugünkü yorumunu alayım.
Aynen abi. Çok güzeldi gerçekten. Keyifli bir e, vakit geçirdik arkadaşlarla.
Pikniğimi... Allah razı olsun, evet.
Herkese çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi. İnşallah her zaman her zaman bu şekilde olur ya.
Aynen.
Zevkli geçti.
Aynen Fatih Bey.
Güzel geçti abi. Abi her şey için çok sağ ol.
Abi ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Her zaman beklerim.
Eyvallah. Allah razı olsun. Çok güzel bir vakit geçirdik.
Kesinlikle çok güzeldi abi.
Eyvallah. İnşallah tekrarı nasip olur bir daha.
İnşallah nasip olur ben de.
M T yirmi beş. Abi nasıl geçti bugün?
Güzeldi. Allah razı olsun herkesten.
He, Allah senden de razı olsun.
Ha valla. Eline kolunuza sağlık.
İyi geçti ya.
İyiydi.
He, vallahi eti de güzeldi. Her şey güzeldi. Bizim buralar iyi ya bu şekilde bu konuda. Her şey güzel.
Abi kadar. Saklan yeme hatun ki.
Ne ne fotoğraf çekeceğiz.
Nereye?
Fotoğraf çekeceğiz. Burada.
He, tamam.
Kapanış fotoğraf.